Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte 2. sınıf matematik dersinden yüzler, onlar, birler konusunu işleyeceğiz. Ben 2. sınıf yapmamın sebebi yorumlarda bir arkadaşımız 2. sınıfta yapar mısın demiş. Ben de yaparım dedim. O yüzden arkadaşlar 2. sınıf matematikten yüzler, onlar, birler konusuna başlayacağız arkadaşlar. Evet, burada yüzler basamağımız, onlar basamağımız ve birler basamağımız adları verilmiş. Burada arkadaşlar zaten örneğimiz de burada var. Burada şimdi 110 sayımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun yüzler basamağı hangisi arkadaşlar? Tabii ki de 1 arkadaşlar. Sonra onlar basamağı diyor. Onlar basamağı da arkadaşlar tekrardan 1, birler basamağı 0 diyor ve yüz binler basamağını istiyor arkadaşlar. Burada 200 diyor. Zaten okunuşuyla birlikte 250. Zaten basamak değerini de 200 yazarak yüzler basamağının değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi buraya da bakalım. 110'un yüzler basamağının değerine bakalım. Yani 100 oluyor arkadaşlar. Şimdi 188 sayımıza geçelim. 188 sayımızın yüzler basamağı 1 olarak, onlar basamağı 8 olarak, birler basamağı ise yine 8 olarak adlandırıyoruz. Yüzler basamağının değerimizi 100 diyoruz. Yine aynı sonuca ulaşıyoruz. Şimdi 554 sayısının yüzler basamağını bulalım. 5 buluyoruz. Onlar basamağı olarak yine 5 buluyoruz. Buradaki sayılara bakıyoruz. Birler olarak da 4'ü görüyorum şu an arkadaşlar. Yüzler basamağının değerine bakıyoruz. Ve 500 olarak görüyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Siz de not almayı unutmayın arkadaşlar. 865 sayısını görüyoruz. 865 sayısının yüzler basamağını bakalım. 8 görüyoruz. Onlar basamağının basamak değeri 6 gibi görüyoruz. Evet. Sonra birler basamağı ise 5 olarak görüyoruz arkadaşlar. Sonra diyor ki yüzler basamağının basamak değeri ne bakıyoruz? 800 arkadaşlar. Bu arada bu basamak değerleri ve sayı değerlerini sonraki konumuzda size anlatacağım arkadaşlar. Sonra diğer yani 215 sayımıza dönelim. 215 sayımızın yüzler basamağında 2 bulunmaktadır. Onlar basamağında 1 bulunmaktadır. Birler basamağında ise 5 bulunmaktadır. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi yüzler basamağının basamak değeri hangisi bir bakıyoruz arkadaşlar ve 200 buluyorum. 981 sayımıza dönüyoruz. Yüzler basamağında 9 vardır. Onlar basamağında 8 vardır. Birler basamağında 1 sayısı vardır. Yüzler basamağının basamak değerine bir bakıyoruz. 900 buluyoruz ve 182 sayımıza bakıyoruz. 182 sayımızın yüzler basamağında 1 bulunmaktadır. Onlar basamağında 8, birler basamağında ise 2 bulunmaktadır arkadaşlar. Yüzler basamağının basamak değerine bakalım bir. 200 arkadaşlar pardon çok özür dilerim. Yani 100 bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi 652 sayımıza dönelim. 652 sayısının yüzler basamağında 6 bulunuyor değil mi? Bakın 6 bulunuyor. Onlar basamağında 5, birler basamağında 2. Yüzler basamağının basamak değerine bakıyoruz. 600 arkadaşlar. Şimdi 520 sayısına bakalım. Yüzler basamağında 5, onlar basamağında 2, birler basamağında ise 0 bulunuyor. Yüzler basamağının basamak değerine bir bakalım. Burada 5 var, yani 500 oluyor. Şöyle sıfırımı da koyayım. Bir tane sıfır koydum. Şimdi 571 sayısına bakalım. 571 sayısının yüzler basamağında 5 var arkadaşlar. Onlar basamağında 7 var. Birler basamağında ise 1 var arkadaşlar. Şimdi yüzler basamağımızın basamak değerine bakıyoruz. Şöyle 5 var. Yani basamak değeri olarak 500 diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi 169 sayısına bakalım. 169 arkadaşlar. Yüzler basamağında 1 var. Onlar basamağında 6 var. Ve birler basamağında da arkadaşlar 9 var. Evet arkadaşlar, yüzler basamağının basamak değerine bir bakalım. Şöyle bir bakıyorum. 100 var arkadaşlar. Şimdi alttaki 440 sayımıza dönelim. Yüzler basamağında 4, onlar basamağında yine 4, birler basamağında ise 0 sayısı bulunmaktadır. Yüzler basamağımızın basamak değerine bir bakalım. 4 var, yani 400 buluyoruz. 554 yani son sayımıza bir bakalım. 554 sayımızın yüzler basamağında 5, onlar basamağında yine 5, birler basamağında ise 4 vardır. Şimdi yüzler basamağımızın basamak değerine bir bakalım. 5 yani 500 diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuya çalışacağız arkadaşlar. Ve basamak değeri ve sayı değerlerine arkadaşlar geçiyoruz. Zaten bu sayfamızda da yüzler basamağımızın basamak değerleri de vardı.
Evet, şimdi biz buradaki basamak değerleri ve sayı değerlerini yapacağız arkadaşlar. Basamak değeri, yani zaten burada da gösterdiği gibi şöyle. Basamak değeri, bunun basamak değeri 100, şuranın 10, buranın ise 2'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 112'nin basamak değerlerinden birler basamağındaki basamak değeri 2'dir. Şimdi arkadaşlar sayı değerlerine geçiyoruz. Sayı değerleri yine aynı sayılarla ayırmıştık. Burada örnek olarak zaten gösteriyor. 1, 1 ve 2. Şimdi 562 sayımızın basamak değerlerine bakıyoruz. 560. 2, gördüğünüz gibi okunuşuyla aynı yazıyorum. Sayı değerleri 5, 6, 2. Evet, 224 sayımızın basamak değeri 224 ve sayı değerleri ise 2, yine 2 ve 4 arkadaşlar. Şimdi 465 sayımızın basamak değerine bir bakalım arkadaşlar. 465. Evet arkadaşlar, şimdi sayı değerine bakalım. 4, sonra 6, sonra da 5 sayıları var. 556 sayımızın basamak değerleri 556. Şimdi sayı değerlerine bakalım arkadaşlar. 5, 5 ve 6. 887 sayımızın basamak değerlerini söyleyeceğim. 800, 887. Şimdi sayı değerlerini arkadaşlar yazıyorum. 8, 8, 7. Evet, şimdi 762'ye geçiyorum. 762. Şimdi arkadaşlar sayı değerlerine geçiyorum. 7, 6, 2. Şimdi 995'in basamak değerine geçiyoruz. 995. Şimdi arkadaşlar pardon, buraya toplam işareti koymuşum. Buraya virgül olarak sayım. Sayı değeri ise 9, 9 ve 5 sayıları da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben burada bırakıyorum örneklerimi ve tanımımı. Diğer dördünü siz yapıp yorumlarda paylaşmanızı istiyorum. Ve umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Türkçeden şair kıta dize dersimize 2800 kişi izlemiş arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar böyle şimdi bu soruları yapın ve yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.